Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Mecha Mortis deniyoruz arkadaşlar. Şuradan tekli hesaplaşmadan başlayalım arkadaşlar. Oyuncu ara bakalım. 3, 2, 1 başladı. Bakalım maçımıza Dynamike gelmiş mi? İnşallah gelmiştir. <gasps> Dynamike. Bir de dislike emojisi almış. Onu öldürünce arkadaşlar ne yapacağımı siz biliyorsunuz. Dynamike ne olursun ölme. Dynamike yalvarıyorum ölme. Yalvarıyorum ölme. Yalvarıyorum ölme. Fuck. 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 Arkadaşlar özür dilerim. Ben küfür ettim. Özür dilerim. Ha, team. Team olanı ne yapıyorduk? Palyaçoyu yapıştırıyorduk arkadaşlar. Ama şu iki yükü bir alsam. Of, yaşadık yaşadık. Ha ha ha, Dynamike Song Tutorial. Mon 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 diala diala mon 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 diala diala win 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 win. Dut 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 dut. Şunu alsam daha mantıklı şu an. Ha, Dynamike GG. Hayır. Ne olur bana gelme robot, seni çekemem. Hayır ya. Hayır ya. Aha hesapla. Bu o derin mi? Bu o derin. Aa, aa, aa. Aa, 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 aa. Bir daha böyle yapsam büyük ihtimal alacağım. Hayır. Abi ultiye ne oldu? Ultiye ne oldu? Ultiye ne oldu? Ultiye ne oldu? Tekrar oyna diyoruz arkadaşlar. Neyse. İkincilik. İkincilik de iyidir. Ha, bu arada arkadaşlar bu videoda Mortis 830 kupa yapacağız arkadaşlar. Eğer kısa sürerse 850'ye doğru da yapabiliriz. Ama bu arada kesinlikle 900 kupa videosu gelecek Mortis'in arkadaşlar. Bir de benim yine artık benim en sevdiğim karakter Mortis arkadaşlar. Ondan zaten Mecha Mortis aldım.
Bam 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 bam. Bir de arkadaşlar Colt'la ilgili video yapmamı istiyorsanız bayağı bir like gelmesi lazım. Çünkü o videoda Mecha Colt'u alabilirim belki. Nereden bileceğiz? Ama bunun için bir 15 like gelmesi lazım arkadaşlar. 15 like. En fazla 15 like arkadaşlar. Bu. Tek istediğim 15 like. 15 like gelsin. Mecha Colt gelsin diyoruz. Ve Dynamike. <laughs> İyi maç ya. Mortis ya. Şurada şey var. Bam bam bam. Hiper şarj bir dolsun var ya. Şunları bir geberteceğim. Şunun da hiper şarjı var. Hayır. Ha. İkinci vurmadı ya. Çok güzel oldu. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Bu büyük ihtimal bana gelmeyecek. Ulti gitti. Ulti gitti. Ulti gitti. Oh yeah, hell yeah. Hayır, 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 hayır. Mortis, Mortis senden nefret ediyorum ya. Ya Mortis'in beleşçiye bakın arkadaşlar ya. Ya şu beleşçiye bakın arkadaşlar ya. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum artık. Artık diyeceğim laf yok. Yok. Şimdi izliyorsunuz bir Mortis Pro'su nasıl oynar. İzleyip görüyorsunuz. Bam. Bu arada arkadaşlar kutulardayken mutlaka duvara doğru şey yapın. Çünkü çok çok daha hızlı şey yapıyor arkadaşlar. Yani kutuları da adamları öldürürken de mutlaka duvarları kullanın eğer yakınızda duvar varsa. Al kaç. <laughs> Ha, ha, ha. Alkış. Ama bu adam niye taktı bana? Niye taktı bana? Niye taktı bu? Hayır. Ha, hayır. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim kullandığım aksesuarın avantajları. Eğer bu aksesuar olmasaydı mermilerim daha yavaş yenilenecekti ve adam beni öldürecekti. Siz Frank'ler bir dondurun bir. Abicim hayır. Dın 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 dın. Son 4 kişi kaldı arkadaşlar.
Hop. Bak şimdi şuna bir vuracağım, bir kaçacağım. <laughs> Ah, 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 ah. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Özür dilerim abi, özür dilerim abi, özür dilerim abi. Özür dilerim, özür dilerim Frank abi. Özür dilerim Frank abi. Şimdi o onu öldürdü. Ben buradan Kenji'yi öldüreceğim. Ha. Şuradan büyük aldım, kaçtım. Hadi vursa. Hadi robot. Hadi robot. İlk defa seni seviyorum robot. İlk defa seni seviyorum robot. Aa, köşeye sıkıştı. Dan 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 dan. Dan dan. Hayır hayır hayır. Robot senden nefret ediyorum robot. Robot senden nefret ediyorum ya. Ya robot ya. Senden nefret ediyorum robot. Neyse arkadaşlar. 42. kademe olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.